Destan Durun kalabalıklar Bu cadde çıkmaz sokak Haykırsam kollarımı makas gibi açarak Durun, durun Bir dünya iniyor tepemizden Çatırdılar geliyor karanlık kubbemizden Çekiyor tebeşirle yekun hattını afet Alevler içinde ev Üst katında ziyafet durum diye bir laf var Buyurun size durum Bu toprak çirkef oldu Bu gökyüzü bodrum Bir şey koptu benden Şey Her şeyi tutan bir şey Benim adım Bay Necip Babamın ki Fazıl Bey Utanırdı burnunu göstermekten süt ninem kızımın gösterdiği kefen bezine mahrem. Ey tepe Taklak gehram, başı üstünde bina, evde cinayet, tramvay arabasında zina, bir kitap sarayının bin dolusu iskambil, barajlar yıkan şarap, sebil üstüne sebil. Ve ferman, kumardaki dört kralın buyruğu. Başkentler haritası Yerde sarhoş kusmu Geçenler geçti seni Uçtu pabucundama Çatla Sodom, Gomorre Patla Bizans ve Roma Öttür yem borusunu öttür Öttür borazan Bit pazarında sattık Kalkamaz artık kazan Allah'ın on kulunu bekleye dursun on kul, bir kişiye tam dokuz, dokuz kişiye bir kul. Bu taksimi kurt yapmaz, kuzulara şah olsa, yaşasın kefenimin kefili kara borsa. Kubur faresi hayat, meselesiz, gerçeksiz, heykel destek üstünde, benim ruhum desteksiz. Siyaset kavaz, ilim köle, sanat ihtilaç, serbest veren ve sıtma, mahpus gümrükte ilaç. Bülbüllere emir var, lisan öğren vakfaktan, bahset tarih, balığın tırmandığı kavaktan. Bak, Aslan hakikate ispinoz kafesinde Tartılan vatana bak dal kavuk kefesinde Mezarda kan terliyor babamın iskeleti Ne yaptı? Ne yaptılar mukaddes emaneti? Ah küçük okkabazlı Sefil aynalı dolap Bir şapka Bir eldiven Bir maymun ve and he's